Türkiye'ye bu mitingden nasıl bir mesaj gitti sizce?
Ya bir kere Mersinliler bu e, yapılan sivil darbe girişimine karşı olduklarını çok net bir şekilde göstermiş oldular. Artık iktidarın da bu direnişinden vazgeçip gerçekten bu ülkenin düze çıkabilmesi için sandığı getirmesi lazım ve e, adayımızı cezaevinden çıkarması lazım. Mersin aslında bir küçük Türkiye. Dolayısıyla Türkiye artık e, bu dönemin bitmesini istiyor. Yani ekonomik zorlukları görüyoruz, işsizliği görüyoruz, yaşanan hukuksuzlukları görüyoruz, çiftçilerin durumu belli, esnafın durumu belli. Tüm herkes aslında bu duruma isyan ediyor. Dolayısıyla bu durumun bitirilebilmesinin tek bir koşulu var: sandığın getirilmesi, Ekrem Başkan'ın cezaevinden çıkarılması. Aynı zamanda şu anda kayyum atanmış cezaevlerinde olan bütün belediye başkanlarının hızla görev yerlerine döndürülmesi gerekiyor. Çünkü orada hakikaten hukuksuzluk, haksızlık var. Bunu artık her birimiz, yani çocuklar bile biliyorlar. Dolayısıyla mevcut hükümetin de bunu görüp yargıyı siyasallaştırmaktan bir noktada vazgeçmesi lazım gelir. Çünkü bu yargı sikleti bir gün herkesi tartmak durumundadır. Ee, ülkenin raylarının yeniden yerine oturabilmesi için bunun hızla yapılması gerekir.